İyi misin?
İyiyim.
Bir şey soracağım. Biz bunları niye yaptık?
Hanginizin beni daha çok hak ettiğini görmeniz için. Çünkü kim beni kurtarırsa diğeri iddiadan vazgeçecekti.
O zaman bu yarışı Selim kazandı.
Selim mi? Neden?
Çünkü senin hayatının kurtulması için bu yarışı kaybetmeyi göze aldı. Ben almadım. Tebrikler. Şey, garip bir rüyaydı. Hatırlar mıyım acaba uyanınca?
Vallahi hatırlayacağını hiç sanmıyorum ama etkisinde kalacağın kesin.
Neyse, ben uyanayım artık. Hem çok terledim, yüzümü falan yıkamam lazım. Ben de.